İçselleştirebileceği, kabul edebileceği
İçişleri ve Çalışma Bakanı Asım Akansoy son 2 yılda toplam 442 kadının aile içi şiddete uğradığını saptandığını, şiddete uğrayan kadınların yalnızca %10'unun bildirimde bulunduğu göz önüne alındığında bu sayının küçümsenemeyecek oranda olduğunun görüldüğünü vurguladı. Bakan Akansoy, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele ve Uluslararası Dayanışma Günü dolayısıyla mesaj yayımladı. Akansoy, Alo 183 Sosyal Hizmet Hattı ile şiddete maruz kalan bireylerin Sosyal Hizmetler Dairesi'ne ulaşabildiğini, Eylül 2014 ve Eylül 2015 arasında bu hatta 47 şiddet bildirimi yapıldığını ve bu durumdaki bireylere çeşitli destekler sağlandığı bildirildi. Asım Akansoy, Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin yakında kurulacağını ve bu daire bünyesinde şiddete müdahale birimi oluşturulacağını da açıkladı. Bakan Akansoy, şiddete maruz kalan kadınların koruma altına alınması, onlara psikolojik ve hukuki destek verilmesinin kurulma aşamasında olan Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin çalışma alanında olacağını belirterek, ilgili dairenin kadrolarının istihdam edilmesiyle ilgili çalışmalarda son aşamaya gelindiğini, önümüzdeki günlerde münhal duyurularının Kamu Hizmeti Komisyonu tarafından yapılacağını kaydetti. Akansoy, Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi yasası kapsamında bu amaçlara ulaşmak ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi hususunda etkili hizmet vermek ve şiddet vakalarında anında müdahale etmek maksadıyla Polis Genel Müdürlüğü Bölge Müdürlükleri ve hastanelerin acil servis personeli içerisinden dairenin talebi üzerine ilgili İTA amirleri tarafından görevlendirilecek personelin görev yaptığı şiddete müdahale birimleri oluşturulacağını ifade etti. Şiddet bildirim formundaki bilgilerin istatistiksel verilerine göre 2013-2014 yılında 245 kadın, 2014-2015 yılında 197 kadın olmak üzere son 2 yılda toplam 442 kadının aile içinde şiddete uğradığının saptandığını belirten Akansoy, şiddete uğrayan kadınların yalnızca %10'unun bildirimde bulunduğu göz önüne alındığında ülkede şiddete uğrayan kadınların sayısının küçümsenemeyecek oranda olduğunun görüldüğünü vurguladı. CTP Genel Sekreteri Tufan Erhürman ve Kadın Örgütü Genel Başkanı Sibel Sorak'ın halkı yarın düzenlenecek kadına yönelik şiddete karşı Uluslararası Mücadele Günü etkinliğine çağırdı. CTP'den yapılan açıklamaya göre Genel Sekreter Tufan Erhürman, 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla yarın akşam saat 18'de Dereboyu'nda gerçekleştirilecek gece yürüyüşüne en geniş şekilde katılım çağrısı yaptı. Erhürman, başta kadın sığınma evinin açılması ve Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Dairesi'nin işlevsel hale getirilmesi olmak üzere bu konudaki çalışmalara destek olmak için ellerinden geleni yapacaklarını dile getirdi. CTP Kadın Örgütü Genel Başkanı Sibel Sorak'ın da kadınların sosyal, siyasal ve ekonomik gelişimlerinin önünü açmak için daha eşitlikçi politikalar uygulanması yönünde bir farkındalık başladığını, bu farkındalığın daha da artması için yarın düzenlenecek gece yürüyüşüne katılımın önemli olduğunu vurguladı.
TDP Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Komisyonu şiddetin her türlüsünün kabul edilemez olduğunu belirterek kadına yönelik şiddetin önlenmesi ve farkındalıkla ilgili mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini açıkladı. Komisyon Koordinatörü İsmet Cabacaba, 25 Kasım Dünya Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü nedeniyle yayımladığı mesajda toplumsal cinsiyete dayalı her türlü ayrımcılık ve şiddete karşı mücadelenin sosyal adaletin gereği olduğuna dikkat çekerek toplumsal barış ve sosyal adalete inanan tüm güçleri ortak mücadeleye davet etti. Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası gün dolayısıyla yarın Lefkoşa Merkez Binası'nda Mirabel kardeşlerin hayatının anlatıldığı aynı adlı kitaptan uyarlanan Kelebekler Zamanı isimli filmin gösterimini gerçekleştirecek. Film 3 Aralık'ta da sendikanın Mağusa lokalinde gösterilecek.